Merhaba arkadaşlar, ben Bedelkin. Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Diyelim hemen savaş günlüğümüze göz atalım. Atomic Potato diye on dördüncü seviye bir klanla karşılaştık. yüz on sekize yüz on altı bitti. Bir numaraya üçlü katıldı. İbrahim Usta bir numarayı üçledi. Cihan'ımız yüzde doksan sekizde kalmış talihsiz bir şekilde. Bakalım hangi savaşları almışız yanımıza. Bir numarayla başlayalım. Bir numaraya İbrahim Usta'nın bir üçlüğü var. Gördüğünüz gibi full T H on bir bir köy. Orada atıcı bir miktar, bir dev, cadılar sağlı sollu gidiyorlar yani. Klan kalesinden golem ve tüm atıcılarını gönderiyor. Atlama büyüsüyle içeriye giriyorlar. Cehennem kulesini aldılar. Klan kalesi çıktı. Klan kalesine zehir büyüsü. <clears throat> Pardon. Kralın yeteneği geldi. Ordu delici bir şekilde ilerliyor gördüğünüz gibi. Oradaki cehennemi de atıcılar aldı mı? Alamadan öldüler. Kraliçe kesecektir onu da. İki vuruşta zaten indirdi.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the
Şurada da kahraman bir atıcı var. Duvarı kıracak inşallah.
baby, won't you let the light shine through for you?
Ordu ilerlemeye devam ediyor. Kraliçe kese kese ilerliyor. Kenarlarda da troll Tesla'lar vardı. Biraz hızlandıralım. İbrahim Usta'nın ellerine sağlık diyelim. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş.
Hemen diğer savaşımıza geçelim. iki numarada Cihan'ımız var. Bakalım Cihan ne yapmış? yüzde doksan sekizde kalmış. Deprem büyüsü kullanmış. Geçişlerin geçişleri sağlamak için içeride Cehennem Kulesi, taktik avcı, ağır silah, X yaylarına hepsine geçişi sağlamış. Gördüğünüz gibi orada bir de atlama büyüsü ordusunun içeriye yönelmesi için. Şimdi bütün ordusu içeriye yöneldi. Koruyucusunun yeteneği geldi. Kartal indi. Barbar Kral orada X yayını da aldı. İki Cehennem Kulesi de indi. Alt kısımda bir tane cadı ilerliyor öyle. Arkasında bir şifacı. Kraliçenin yeteneği geldi. Oradaki topu indirdi. Okçu kulesini de aldı. Biraz hızlandıralım. Bakalım koruyucu dayanacak mı? Orada alıyor. Süreden mi sınıfta kalıyor? Bakalım. Büyük bir ihtimalle süreden kalıyor. Doğru tahmin etmişiz. Süre yetmemiş. Bir beş saniye falan herhalde daha gerekirdi. Çünkü burada kara iksir sondası da vardı. Neyse, eline sağlık diyelim Cihan kardeşimin, güzel bir saldırı olmuş yine de. üç numaraya bakalım. üç numarada Yakup var. Yakup ne yapmış?
Oradaki topu indirmiş. Temizlik için askerlerini oraya bırakmış. Koruyucusuyla da sağ kısmı temizliyor. Barbar kralını gönderdi. Kraliçesi de bir miktarda atıcı bıraktı. Atlama büyüsünü Okçu Kulesi'nin oraya gönderdi. Bir de öfke büyüsü oranın hızlıca temizlenmesi için. Klan Kalesi geliyor. Klan Kalesi için zehir büyüsü. Cehennem Kulesi'ni aldılar gördüğünüz gibi. Rakip kraliçeyi kestiler mi? Rakip kraliçeyi ve kralı kesmiş. Kraliçeye dikkat etmemişim orada. Koruyucu ve kraliçe yoluna devam ediyor. Balonlar, tazılar köyü parçalamaya başladılar. Lav tazılarından patladıktan sonraki çıkan köpecikler de temizliğe başladı. Geri kalanı temizlikten ibaret. Yakup'u tebrik ediyorum. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Diyelim hemen diğer savaşımıza geçelim. on beş numara var sırada. on beş numaraya gideceğiz. on beş numara bakalım. on beş numarada Murat var. Murat ne yapmış bakalım. Nereden saldırmış? Bebek ejderiyle Karakışla'yı alıyor. Golemini gönderdi. Atlama büyüsünü bıraktı. Klan Kalesi geliyor. Klan Kalesi için zehir büyülerini hazırladı.
Arkadaşlar atlama büyüsünü atarken fark ettiyseniz orada e, golemin savunmaları tutmasını bekliyor orada biraz temizlik için. Ordusunun dışarıya kaçmaması için. Temizlik tamamlandığı anda atlama büyüsünü oraya atıp ordusunu içeriye doğru yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi öyle bir düzen yapmış arkadaş. Yani hem rakip kraliçe, kale, üç de hava savunması kesmiş Murat. Tebrik edelim onu. Hava savunması kalmadı. Tazı en yakın savunma birimine gidiyor. Gördüğünüz gibi iki tazısı var patlamayan. Bir tazısı patladı. Gördüğünüz gibi iki de hız büyüsü arttırmış. Tebrik edelim Murat'ı. Onları da sağ kısma boş bir yere gönderdi. Savaştan hiçbir şekilde bir şeyle geri dönmem dedi. Tebrik edelim Murat'ı. Ellerine sağlık diyelim. Hemen diğer savaşımıza geçelim. on beş numarayı seyrettik. on yedi numara var sırada. on yedi numarada yine Murat var. Bu değişik bir düzene saldırmış. Kraliçe ve hava savunmaları ters köşe yapmış arkadaş. Ama tabi bizden kaçmaz. Murat güzel bir şekilde üçlemiş burayı da. Keşke kraliçe içeriye doğru yönelip X yayı ne bileyim hava savunması kesebilirdi çok rahat.
Maşallah otuzuncu seviye Barbar Kral'da ne dayandı be. Bu yüzden arkadaşlar hero'ları otuz yapmadan çıkmayacağım. Gördüğünüz gibi orada bir yani on beş seviye yirmi seviye yapıp da köy binasını ona basanlar var. Ondan sonra ilerisi için çok sıkıntı oluyor. O yüzden sizlere tavsiyem belediye binası dokuzda hero'larınız max otuza yükseliyor. otuza yükseltmeden bir sonraki seviyeye geçmeyin. Mümkünse duvarlarınızı da yükseltin. Duvarlar da önemli. Murat köyü bu şekilde üçlemiş. Tebrik ediyoruz kendisini. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Ellerine sağlık diyelim. on sırada kaç numara var? yirmi bir numara var. on sekiz numara nereden çıktı ya? on sekiz numarada Ahmet var. Bakalım Ahmet ne yapmış? Kraliçe yürütmeye başlamış Ahmet. Bir yandan da dal kavuğuyla kraliçesinin gitmesini istemediği yönü temizliyor. Kraliçe ilk hava savunmasını kesti. Buradan aşağıya ilerlerken okçu kuleleri ve rakip kraliçeyi kesmeye çalışacak. T H dokuz klan savaşı düzeni istiyorsunuz arkadaşlar. Size kullanmadığım bir düzeni savaşlardan sonra vereceğim. Ama hani kendim aktif olarak kullanmıyorum düzeni. Aslında beğendiğim bir düzen.
Belki de daha önceden karşınıza çıkmıştır. Ben size düzeni göstereceğim. Eğer ki hoşunuza giderse yaparsınız. Eğer ki işte Sercan abi, Sercan kardeş ben düzenini yaptım, beni üçlediler falan filan demeyin sonra. Çünkü her düzen üçlenir. Gelir üçlerler. Yani benim düzenim çok iyi diye güvenmeyin. O yüzden bir düzen göstereceğim size. Eski bir düzendir ama bayağı da işe yarıyor. Şimdi kendi normal savaş düzenimi göstersem ifşa olur. Olmaz o. Bu arada Ahmet köyü parça pinçik etmiş. Bunu aslında bir önceki videoda gösterecektim. Çektiğim. Unuttum neydi neydi diye düşündüm ama bir K B dokuz savaş düzeni göstereceğim. Yalnız patlarsınız, suç benim değil, ona göre. İster yaparsınız ister yapmazsınız, o size kalmış bir şey. Savaş haritası diyelim. yirmi yedi numara var sırada. yirmi yedi numaraya gidelim. yirmi yedi numara. yirmi yedi numarada Teoman var. Değişik geldi gözüme. otuz dört tane altıncı seviye balonu. Bu Bozkurt hesabı da bizim bebek hesaplarımızdan. Yani yanılmıyorsam bir on beş yirmi tane duvarı var. Kral, kraliçe az bir miktarda öyle geliştirip alttaki köyleri almak için daha çok kullanılıyor. Klan kalesini çıkartmış. Gördüğünüz gibi aldığı yerde yirmi beş seviyeli kraliçesi var. Hava savunmaları falan full.
Kun je dat zien?
Bebek ejderi aldıktan sonra
Yo mensen, welkom bij uh,
bir kısım balonunu gönderip oradaki hava savunmasını kesiyor. Sonra klan kalesinden max seviye tazısı geliyor. Bütün balonlarını gönderiyor.
Gördüğünüz gibi sol kısmı önceden temizlemişti. Öfke öfke ilerliyor. Bir öfkeyi de oraya bırakıyor. Tazı patlıyor. Balonlar da yetişiyor. Güzel bir saldırı olmuş. Hoşuma gitti. Tebrik ediyoruz Teoman'ı. Ona bir öfke büyüsünü kullanmadığı için cimri demeyeceğim. Bu hesapların arttırdığı büyülere çok ihtiyaçları var. Zor, zor kasılıyor zaten. O yüzden cimri demeyelim. İhtiyaç sahibi diyelim. Teoman'ın ellerine sağlık. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş diyelim. Köyümüze dönelim. Nerede köyümüz? Burası savaş üssü. Şu tasarımı düzenle diyelim. Arkadaşlar düzen burada. Şöyle tam ekran yapayım. Köşelerde inşaatçı kulübeleri var. Eski bir düzen, deneyebilirsiniz eğer hoşunuza gittiyse. Yani sonra ben üçlendim, vay efendim Sercan abi sen verdin düzeni falan gibi lafları kabul etmiyorum. Şimdiden söyleyeyim, benim kullanmadığım eski bir düzen. K B dokuz savaş düzeni soruyordunuz. Şimdi kendi düzenimi çıkartıp versem olmaz. Yine benim düzenlerimden ama kullanmadığım bir düzen. Eski bir düzenim. Eğer içinize sinerse ya da beğendiyseniz yapabilirsiniz. Üçlenirseniz mesuliyet kabul etmiyorum kesinlikle. Diyelim, iptal deyip buradan çıkalım. Köy üssüne geri dönelim. Benim klan savaşları videosundan göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.